Dedem zar tutuyorsun.
Tutmadan nasıl atacağım lan? Ağzımla mı atayım?
E oturun çocuklar, oturun, oturun. Oturun. Hadi oynayın bakalım.
Sen de.
Düşse.
Bak, bak, bak. Gelen zara bak, oynadın oyna bak. Ya iki kırıp iki de şuradan kapalsana üstüne.
Ya baba olmuyor yani böyle. Biz kendi sikletimizde oynuyoruz güzel güzel.
İyi tamam, tamam. Oynayın siz.
Baba. İyi değilsin değil mi?
Niye böyle oluyor be Sefer? Onca yıl uğraş, didin, savaş, mücadele et. Şu geldiğimiz noktaya bak. Ölünce millet mezarıma tükürmek için sıraya girecek.
Estağfurullah baba. O nasıl söz?
Öyle oğlum, öyle. Öyle. Kızım benden nefret ediyor. Oğlan bir acayip. Poyraz elimizde kaldı. Ne sevenimiz kaldı, ne ahbabımız.
Öyle deme baba. Evelallah biz varız.
Bana kalsa siz de gidin. Evlenin, barklanın, çoluk çocuğa karışın. Bu yolun sonu yok, yok. Bak gencecik adamlarsınız. Hayatınızın kıymetini bilin.